İyi günler hocam.
Sağ olun.
Eşim iş yerinde bir iftiraya uğradı. Mahkeme sürecimiz devam ediyor ve bu süreçte maddi ve manevi olarak çok yıprandık. Hangi duaları etmemiz gerekiyor? Nasıl dua etmeliyiz? Sizlerden dua bekliyoruz. İyi yayınlar.
La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Dua gayet güzel. Bakın Yunus, Yunus Aleyhisselam'ın duası. Yunus Aleyhisselam gecenin karanlığı, denizin dalgası, balığın midesi var. Üç tane iç içe karanlık. Üç tane iç içe karanlık. Denizin dalgası, gecenin karanlığı, balığın karnı. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin.
İnni kuntu mine zalimin.
Allah'ım senden başka hak mabut yoktur. Ben nefsine zulmetmiş zalimlerdenim demiş ve Cenab-ı Hak da aydınlığa eriştirmiştir. Ve kezalike nuncil müminin. Müminlere de böylece aydınlığa kavuştururuz. Rabbimiz böyle buyuruyor. Ve kezalike nuncil müminin. Müminleri de böylece aydınlığa kavuştururuz.
Evet, e, hanımefendinin iş yerinde eşi iftiraya uğramış.
Evet.
Mahkeme süreci devam ediyor. Sıkıntıdayız, bunalımdayız. Hangi duaları tavsiye edersiniz dedi diye hocamıza sordu. Dua tavsiyelerinden birisi bu hocam. Peki sıkıntı, darlık çeken, ruhani bunalım içinde olanlar için başka tavsiye edeceğiniz dualar var mı hocam?
Doğru. Efendim, ene abdüke İbnü emetike fi kabzati nasiyeti yedike biyedike mazın fiye hükmüke adlün fiye kazâüke es'elüke bi kulli ismin huve leke semmeyte bihi nefsen ev enzeltehu fi kitabike ev allemtehu ahaden min halgike ev iste'serte bihi fi ilmil gayb indek en tec'alel Kur'ane nure sadri ve rebi'a kalbi ve celâe hüzni ve zihabe hemmi. Ben senin kulunum. Kullarından bir erkekle bir kadının oğluyum. Senin elindeyim.
Allah Allah.
Perçemim senin kudretli elindedir. Hakkımdaki hükmün geçerlidir. Senden kendini isimlendirdiğin, kitabında indirdiğin veya halkından bir kimseye öğrettiğin veya gayb ilminde kendine tahsis ettiğin her ismin hürmetine Kur'an'ı gönlümün nuru, kalbimin baharı, sıkıntımın yok edicisi, kederimin gidericisi kılmanı diliyorum.
Amin. Amin. Amin.
Aman ya Rabbi, bu ne kadar edebi bir dua ha?
Ne güzel bir dua. Allah Allah.
Müthiş, subhanallah hocam.
Ha, gönlümün buharı, Allah Allah, sıkıntımın gidericisi etmeni diliyorum.
Müthiş. Allah Allah. Görüntü, ekran görüntüsü almak isteyenler olabilir. Hocamızın tavsiye ettiği bu dua işte ekranda.
Evet.
Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Hakikaten bu ezberlenesi bir dua hocam.
Evet.
Yani bilmiyorsak bunu ezberlememiz lazım. Öyle gözüküyor. Sıkıntı, darlık ve ruhi bunalım için hocamızın tavsiye ettiği dualardan birisi. Başka var mı hocam?
Allahümme inni e'uzu bike minel hemmi vel hazen ve e'uzu bike minel aczi vel kesel ve e'uzu bike minel cübnü vel buhul ve e'uzu bike min galebetid deyni ve kahrir rical. Ya Rab, Ya Rab, kederden ve üzüntüden sana sığınırım.
Bu da diğer dua.
Acizlikten ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan ve cimrilikten sana sığınırım. Borç altında kalmaktan, insanların zulmüne uğramaktan sana sığınırım.
Evet, bu duayı da ekrana verebilir miyiz varsa şu anda tavsiye ettiği dua hocamızın. Kederden ve üzüntüden sana sığınırım. Acizlikten ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan ve cimrilikten sana sığınırım. Borç altında kalmaktan, insanların zulmüne uğramaktan sana sığınırım.
İnsanların zulmüne uğramaktan. Evet.
Hanımefendi diyor ya hocam, eşim iftiraya uğradı diyor diye.
Ya doğru.
Tam da bu duayı e, okuyabilirler.
Tamam efendim.
Evet, teşekkür ediyoruz muhterem hocam.
Bu duanın e, irat sebebi de şöyledir. Malum bir kuşluk vaktinde Mescid-i Nebevi'nin önünde bir sahabi dolaşıyor.
Evet.
Sevgili Peygamberimiz, iş güç zamanı niye burada dolaşıyorsun? Ya Resulallah, borcum var, kederim var. Borç ve keder beni burada Allah kapısının önünde dolaştırıyor. Ben sana bir dua öğreteyim, onu oku, borcunu ödediğini, kederinden de kurtulduğunu göreceksin buyuruyor ve bu duayı öğretiyor sevgili Peygamberimiz.
Allah Allah. Evet. Peygamberimizin öğrettiği bir mübarek dua.
Dua. Evet, evet efendim.
Teşekkür ediyoruz hocam. Telefon sorumuz var. İzleyicimizi bekletmeyelim, sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba, iyi günler, iyi hafta sonları hocam.
Teşekkür ediyoruz. Güzel bir gün olsun.
Ee, benim bir sorum olacaktı.
Konya, buyurun.
Konya'dan arıyorum. Evet.
Buyurun.
Ee, benim eşimin abisinin e, vefat etti iki sene önce. Ee, iki, şey, on üç senelik bir mezar, on üç senelik mezarda iki senedir biz kilitli anahtar buluyoruz. Bir geçen sene...
Sesi biraz yükseltebilir miyiz stüdyoya lütfen?
Efendim?
Ee, devam edin siz.
Hı. Ee, geçen sene bulduk kilit üzerinde anahtar kilitli bir şekilde. Bu sene de bulduk şimdi bir iki ay önce yine kilitli bir şekilde anahtar ne anlama geliyor? Hani ne için yapılıyor?
Nerede buldunuz bu anahtarları, kilitli anahtar? Nerede buldunuz?
E, mezarın içinde külün altında çiçek ekerken bulduk.
Allah Allah. Eş, abinizin mezarı mı?
Evet, abimizin mezarı. E, ne anlama geliyor hani hocamızdan, niçin yapılıyor? E, sürekli hani iki seferdir bunu buluyoruz. Bir geçen sene bir de şimdi bulundu.
Ya üst üste olunca şüphelendiniz tabii. Hani bir kere görse bulsa insan der ki ya birisi düşürdü mezarda, herhalde kaybetti diye düşünür ama üst üste aynı yerde, aynı mezarda anahtar, kilitli anahtar bulunca acaba bu büyü mü diye soruyorsunuz.
Evet. Evet, aynen aynen. Niçin acaba büyü mü, ne yapılıyor, hani sebebi ne, niçin yapılmış?
Birileri birilerine büyü yaptı demek ki. O büyünün tutması için de herhalde tırnak içinde bir hoca dedi ki onu mezara bırak dedi. Herhangi bir mezara bırak dediler herhalde.
Aynen. Hani biz de öyle düşündük. Bir de hocamıza sormak istedik. Niye yapılmış, niçin, hani ne yapmalıyız? Biz bulunca alıp hani çöpe attık. Ne yapmalıyız onu?
Çöpe attınız. Evet. Peki hocam.
Efendim buna aldırış etmemek lazım ve biz Kul a'uzu bi rabbil felak, Kul a'uzu bi rabbin nas surelerini okuruz. Ayetel Kürsi'yi okuruz. Fatiha-i Şerif'i okuruz. Sağlam bir kaleye sığınmış oluruz. Böyle paslı kilide bilmem filana itibar etmeyiz. Moralimizi bozmayız. Yani ne güzel almış çöpe atmışlar. Tamam, bitti. Akıllarından da çıkarsınlar. Yani attılar ama akıllarında duruyor.
Tabii.
Bırak, moralini bozma. Aklından da çıkar.
Tabii.
Ben, ben daha sağlam kaleye sığındım. Rabbim varken bunlar kim oluyor? Bunlar ne yapabilir? Büyü nedir? Büyücü kimdir? Ne yapabilirler? Rabbim izin vermedikçe bunlar hiçbir şey yapamazlar. Ve böyle bir ayeti kerime, Bakara suresinin yüz ikinci ayeti. Aynen Rabbimiz böyle buyuruyor. Rabbimiz izin vermedikçe bunlar kim oluyor? Ne yapabilirler bunlar? Kelin tırnağı olsa başını kaşır. Yapacağı fayda varsa kendine versin. Bize zarar vermeleri söz konusu değildir.
Hmm.
Böyle diyecek.
Tabii üst üste buyurduğunuz gibi onlar da e, üst üste bu kilit anahtarı bulunca kafalarında soru işareti unutamıyorlar elbette.
Soru işareti ol- olacak da ama sağlam bir yere sığınınca nereye? Allah'ın kalesine sığınıyor. O yani Muavvizeteyn surelerin adı bu. Yani Allah'a sığındıran sureler. Sevgili Peygamberimiz her gece yatarken bu mübarek sureleri okuyor ve öyle yatıyor. Adı da budur bu surelerin. Sonra Ayetel Kürsi, İhlas-ı Şerif, Fatiha-i Şerif bunları okuyor. Sağlam kaleye sığınmış oluyoruz. Yani büyücü bilmem filan e, anahtar kilitlemiş bilmem filan etmiş, buna da hiç itibar etmeyiz.
Bu, bu yapılan şayet bir büyüyse, o anahtarla ilgili yapılan bir büyüyse, o mezarda yatan kişiye bir rahatsızlığı söz konusu olmaz değil mi hocam?
Moralimizi bozmayız. Heh. Doğru.
Olmaz.
Tabii.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.